Al annem benim, al al al. Sosis yesin beni. Benim kızıma sosis verdim, beyin verdim. Ah. Ah. Al annem, orada bunu burada bunu besliyorum. Orada kediyi besliyorum. Ölürüm ona ben. Hayır, ona öyle bakmayacaksın. O da yiyecek, sen de yiyeceksin. Annesi güzeli göğsünü yerim ben seni, yerim. Kızım benim. Öyle üç yol meydanında hayvan böyle metronun önünde yatıyor. Ben de onu besledim. Öyle bakma kızım. Kediye öyle bakma. O da korkuyor. <laughs> Ne yapıyorsun sarı pipi? <laughs> Ölürüm ben sana, korkma. Bir tane daha sarı kedimiz var. Onu da besledim. Ne yapıyorsun kızım? Geldik turdan işte. Üç yoldayız. Tur güzeldi. İşte gücümüz böyle günübirlik tura yetiyor. Yavrum ne oldu yavrum? Toparlıyor musun? Sokak hayvanları ne olur Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hayvan hakkına sesleniyorum. Sokak hayvanları sokaklarda çok. Lütfen her ilde barınak kurulsun. Bunlara olanak sağlansın. Hayvanlarımız sakat kalıyor. Aç kalıyor. Olmuyor. Mamalara da zam gelmesin lütfen. Şu hayvan mamaları zamlanmasın. Ve ev kiraları düşsün ve aylıklarımız artsın. Hayvanları sevelim, koruyalım sözü lafta kalmasın lütfen onlara. Karışık kuru mama alıp çöp kenarlarına temiz bir kap içinde koyalım lütfen. Evet, Bella Yılmaz. Herkese günaydın, iyi tatiller.